Merhaba. Ben hayatta her şeyin e, bir nedeni olduğuna inananlardanım. Hayatımıza giren herkesin mutlaka bir sebebi vardır diye düşünüyorum. Sevgiyi de onlar bırakır, nefreti de, acıyı da onlar bırakır, tatlıyı da. Ben aslında hayatla iyi geçinmenin yolunu seçtim. Ben böyle düşününce baktım hayat da benimle iyi geçiniyor. Böylece birbirimizle iyi geçinmenin yolunu bulduk. Ee, bu kitabı yazarken de hayat sen benimsin diye böyle düşünerek yazdım. Çünkü bu hayat benim. Ben istediğim gibi yönlendirebilirim. Ben nasıl mutlu olursam öyle yaşarım diye düşündüm. Ve e, bir kadının ya da genç kızların başucu kitabı olsun diye düşündüm. Aslında öyle bir kitap ki bu, okuduğunuz zaman e, aynı zamanda kişisel gelişim kitabı gibi de alabilirsiniz. E, bir roman tadında. Çok keyif alacağınız, e, tabii ki e, bir kadının yaşamı olduğu için kıssalardan alınacak hisseler var. E, mutlaka tavsiye ederim. Çok severek okuyacağınıza inanıyorum.